Değil mi? Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
İhsaniye merkezde yapımına başladığımız Elmalı Park'tan sonra şu anda da arkamda görmüş olduğunuz Hisareyn'deki Narlı Park'ın yapımına başlamış bulunuyoruz. Narlı Park'ın içerisinde çocuklarımız için spor aletleri, oyun grupları yer alacak, hemşerilerimizin dinlenmeleri için kameralar yer alacak. Burada çocuklarımız güvenle oyunlarını oynayıp sporlarını yaptıktan sonra park alanında yetişmiş nar ağaçlarından da dalından kopararak taze meyve yeme imkanına sahip olacaklar. Hemen yan tarafımızda bulunan sitenin üzerindeki beş dönümlük alanda da yine spor aletleri, oyun grupları ve bol miktarda ağaçlandırılmış koşu parkuru yer alacak. Ben her iki parkın da hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.